눈부신 아침의 햇살이 상쾌한 바람을 타고 따뜻한 풀잎의 손길이 반가운 이슬을 타고 꿈꾸죠. 모두가 행복한 꿈을. 낯설지만 두렵진 않죠. 언제나 아름다운 미소가 온 세상 가득하게 한 걸음 한 걸음 그렇게 시작할래요. 작은 내 두 손으로 서투를진 몰라. 처음엔 다 그렇죠. 하나씩 하나씩 그렇게 만들어가요. 사랑을 키워가요. 어두운 밤 지나 밝은 햇살이 날 비출 테니.
Büyük anne Ganji'nin izinde.
Ah, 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 ne oldu? Ah.
Janggeum gitmiş.
Ne?
Janggeum'a gitmiş mi?
Ne arıyorsunuz benim odamda? Çıkın dışarı hemen.
Hmm. Kaybedeceğini bildiği için Gimyong'la yarışmaktan korkmuş olmalı.
Kes sesini!
Hmm, yanlış bir şey mi söyledim? Janggeum'a nerede o zaman?
Janggeum asla böyle bir şey yapmaz.
Haklı.
Janggeum asla kaçmaz. Birazdan o burada olacaktır.
<laughs> Monk Monk, beni gıdıklıyorsun.
Ha? Janggeum!
Ne? Janggeum mu?
Aa, bu kadar erken ne işin var burada?
Gitmeden önce hepinize hoşça kalın demek istedim.
Gitmek mi? Nereye? Saraydan kaçmadın öyle değil mi?
Ne?
Ne?
Jeju Adası'na mı?
Jeju Adası'na gitmek için yaklaşık bin kilometre yürümek ve sonra bin kilometre daha gemiyle gitmek gerekir.
Orası insanların hayat boyu sürgüne gönderildikleri bir yer. Neden, öyle bir yere gidiyorsun?
Neden
Bu inanılmaz. Janggeum neden oraya gidiyor?
Ana kraliçe beni oraya yeni aşçılık hünerleri öğrenmem için gönderiyor.
Ne?
Ne? Ana, kraliçe mi?
Ana
Gerçekten gitmek zorunda mısın?
Seni şaşkın. Emreden kişi ana kraliçe ise nasıl gitmez?
E, ama ama o zaman Janggeum'u uzun bir süre göremem.
Ben de seni özleyeceğim ama kısa zamanda döneceğim. Tamam o zaman geldiğimde sizleri ziyaret ederim.
Yardımımı istersen derhal gelirim.
Saçmalama. Ne demek istiyorsun? Jeju adasına mı gideceksin? Janggeum, kendine dikkat et.
Tabii efendim. Seni yanımda götüremem. Ben hemen geleceğim. Eve geri dön.
Ben Süro Jang. Saray muhafızlarının yüzbaşısıyım. Ben size eşlik edeceğim. Ha? Janggeum nerede acaba?
Janggeum çabuk dön. Ana kraliçe nerede olduğunu sorarsa ne diyeceğiz?
Hey, söylesene. Janggeum'u gördün mü? Neyin var senin? Hasta mısın yoksa?
Bilmiyorum. Bana sorma. Bunu neden yapıyorsun? Sorma.
Hayır hayır, onu ben ağlatmadım. <laughs> Kral geliyor.
Majesteleri, buraya bizzat neden geldiniz? Onur duyduk.
Hizmetçi kızlar benim işimi yapıp annemi mutlu ediyorlar. Bu yüzden ben de onlara hoşça kalın demek için geldim.
Teşekkür, ederiz majesteleri.
Teşekkür, ederiz, majesteleri.
Hı? E, neyin var senin? Hasta mısın yoksa?
Evet efendim.
Aa, neden titriyorsun? Hı?
Çünkü...
Eğer gitmekten korkuyorsan bunu bana hemen söyle. Seni yerine başkasını gönderebilirim.
Hayır efendim, korkmuyorum.
Hı?
Sanırım sizin buraya bizzat gelmeniz onu heyecanlandırdı efendim.
Evet majesteleri. Heyecanlandım. Hem de çok.
Anladım. Her neyse, kendinize çok iyi bakın.
Teşekkür ederiz majesteleri.
Teşekkür ederiz majesteleri.
Of, geç kaldım.
Ah, ah. Özür dilerim.
Ah.
Geç kaldım.
Söylesene, neden sürekli geç kalıyorsun?
Sana erken dönmeni söylememiş miydim?
Gerçekten özür dilerim. Çok özür dilerim.
Önemli değil. Hadi gidelim. Hemen.
Tabii hanımefendi. Neredeydin Janggeum? Seni ne kadar merak ettim biliyor musun? Özür dilerim. Deoku'nun evine hoşça kalın demek için gittim.
Çok başarısızsın. Kral bize hoşça kal demek için biraz önce buraya geldi.
Gerçekten mi? Demek ki oydu.
<clears throat> Merhaba, uzun zaman oldu değil mi?
Ha? Ah efendi Surojang.
Tamam, peki o zaman hadi gidelim.
Yozan.
Ah.
Burada.
Ah, hatta Janggeum yüzünden seni tamamen unutmuştum. Özür dilerim.
Sizden bir iyilik isteyecektim. Eğer çok lezzetli bir şey görürseniz, o şey sarayda bulunmuyorsa bana biraz getirin.
<laughs> Tamam Cangi.
Of. Ne yapmalıyım? Ha, ne yapmam gerek? Ha, ne mok mok nereye? Mok mok hadi gidelim.
<laughs> Aferin kızıma.
Efendi Janggeum, kral sizi arıyor.
Saray muhafızlarının komutanı onlara eşlik ediyor. Buna rağmen seni de onlarla beraber gitmeni istiyorum. Sonuçta bu vazife annem için yapılıyor.
Majesteleri, suikastçilerin kim olduğunu henüz bulamadığımız için benim saraydan gitmem çok ihtiyatlı bir davranış olmayacaktır.
Saray askerler tarafından korunuyor. Senin gibi dövüş sanatları konusunda uzman birinin onlara eşlik etmesi onların görevlerini başarmalarını daha da kolaylaştırır.
Fakat majesteleri...
Senden başka bir ricam daha olacak. Uzun süredir hep sarayda olduğum için insanların nasıl geçindiklerine dair hiçbir fikrim yok. Eğer yolsuzluklar varsa onları düzeltmeni istiyorum. Ve benim gözüm ve kulağım olmanı istiyorum.
Baş üstüne majesteleri.
Bu söylediğim sadece seninle benim aramda. Bundan hiç kimseye bahsetme, tamam mı?
Emredersiniz majesteleri.
İşler planladığımız gibi gidiyor. Şimdi tek yapmamız gereken Janggeum'un saraya dönmesine engel olmak, tamam mı?
Bize güvenin. Başaracağız.
Sizden bunu kaçıncı duyuşum olacak? Bana kaç kere aynı şeyi söylediniz. Ama başarısız oldunuz. Bu sefer kesin olarak başarmaya bakın.
Evet efendim.
Hey, bu okyanus. Aha, martılara baksana, çok güzel.
Vay canına, daha önce okyanus hiç görmemiştim.
Sakin olun. Saray leydileri olacaksınız.
Aha, hayır olamaz. Tatlım.
Hı? Ne? Mesele nedir?
Şuna bak. Dongi gitmiş. İnanılmaz.
Ha? Hı. Gidiyorum Janggeum'un peşinden. Hoşça kalın anne ve baba. <laughs> Demek ki gitmiş. Dongi arkadaşının peşinden gitmiş.
Ne dedin sen? O Cengama'yı bizden daha mı çok seviyor yani? Dönünce ona neler yapacağım?
Dongi aslan yavrum.
Hepsi de birbirine benziyor. Hepsi de birbirine benziyor. Ama çok dürüst birine benzediğini söylemişlerdi. Aha! İşte o. En sevimlisi o.
Ne, öyle mi?
Hey, acele edin. Gemiye binmek üzereler. <laughs>
Ne yapıyorlar?
Hadi, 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 hadi. Çabuk, çabuk, çabuk.
Aa, ne oluyor Janggeum? Lütfen bekleyin. Yongro gitmiş.
Ne?
Nereye gitti söyle bana.
En son Yongro'yu kim gördü söyleyin.
Ah, umarım ona hiçbir şey olmamıştır.
Endişelenmeyin. Ben şimdi onu bulmaya gidiyorum, tamam mı?
Aa, benim kim olduğumu biliyor musunuz siz? Bırakın gideyim, bırakın beni. Aa, bırakın gideyim anneciğim. Oh, oh, bırakın lütfen, lütfen.
Biraz sessiz olsana ufaklık.
Çıkarın.
Sessiz ol. Cezalandırılmak mı istiyorsun?
İşte burada.
İyi iş.
Olduğuna emin misiniz?
<laughs> Tabii ki.
Hem akıllı
hem de sevimli.
O zaman açın çuvalı.
Hey siz!
Hı? Sen...
Eğer daha önce gördüğün suikastçilerin biz olduğumuzu sanıyorsan yanılıyorsun.
Doğru.
Kaçmayın.
Hey, bu Janggeum.
Ben onun peşinden gideceğim. Bu sırada sen de çuvalın içindekini kurtar. Bakalım kimmiş?
Neden onun emirlerine uymak zorundayım ki anlamıyorum. Ah, sen ha?
Efendim? Aa, beni kurtardınız.
Ee, evet, öyle de diyebilirsin.
Beni kurtarmak için hayatınızı riske attınız. Kaçırıldığımı ve bir daha eve geri dönmeyeceğimi düşünmüştüm. Efendim.
Hey! Kendini savaşçı mı sanıyorsun sen? <laughs>
Sen bir ağacın arkasına saklan bakalım.
Tamam efendim.
Siz neden bahsediyorsunuz? Kendimi savaşçı zannetmiyorum. Ben savaşçıyım, tamam mı?
Tabii öyledir.
Sen savaşçıyı gör şimdi.
Burada daha fazla akılsız gibi davranmayacağım.
Şimdi gerçek dövüş zamanı.
Aa!
Hı, savaşçı mıymışım yoksa değil mi?
Akılsız herif.
Akılsız herif!
Efendim, siz gerçekten çok iyisiniz. Ne?
Pes etmez mi bu ha? Kaçma!
Ee, bu adam da kim?
Kaçın! <laughs> Ne kadar güçlü olduğumu anladınız mı çocuklar? Anlaştık mı ha? Ne? Nereye gitti?
Sen krala saldıranlardan birisin, öyle değil mi? Neden kralın peşindesiniz? Hemen konuşmazsan sana ne yapacağımı bilirim.
Gökyüzünde iki tane güneş olmaz.
Senin arkanda kim var söyle.
Bekle.
<laughs> Elindekini yere bırakmazsan bu kızın canı biraz yanacak. <laughs>
Ne? Bu da kim böyle?
Dur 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 gelme. <laughs> Kolum!
No.
Hepiniz öldünüz.
Aa, efendim.
Hayır, geri çekiliyoruz. Hadi.
Durun efendim, bizi de bekleyin.
Efendim.
Şimdi ne yapacağız biz?
Alın bunu.
Onları az daha yakalıyordum. Bu çok kötü oldu. Ne? Bir saniye. Senin burada ne işin var ha?
Hayır, bir şey yok. Sadece geçiyordum o kadar. Görüşürüz.
Ha? Hey, bekle!
Efendim. Aa, beni tekrar kurtarmaya geldiniz.
Aa, bu benim işim desem <laughs> anlarsın ya. <laughs> Mesele nedir?
Ah, ah, bacaklarım.
Bu benim düşündüğümden daha iyi çalışıyormuş.
Hey, dikkatli ol.
Tamam tamam.
Ah, bakın geliyorlar.
Sen şimdi kesinlikle yürüyemiyorsun değil mi?
Evet, çok üzgünüm.
Yongro. Yongro.
Aa!
Ah.
Hayır.
Aa, yanlış anlamayın. Ayaklarının incindiğini söyledi. Ben de böyle olunca...
Yongro nerelerdeydin?
Hiçbir yerde. Hem bu seni ilgilendirmez.
Oh.
Gidiyoruz.
Büyük anne Danji kimdir?
Bilmek istiyor musunuz?
Evet, evet hanımım.
Çok uzun bir zaman önce bir şehirde ne yediğine çok dikkat eden bir vali varmış. Bir süre sonra şehirde yiyecek bitmiş. Çünkü valinin ağız tadını hep yeni yemeklerle memnun etmek zorundalarmış. Ama şehrin sakinleri aç ve fakirlermiş. Buna rağmen vali yapacağı yeni yemekle kendisini memnun edecek kişinin istediğini yapacağını bildirmiş. Bu yüzden ülkenin her yerinden aşçılar oraya gitmiş. Aralarında büyükanne Danji de varmış.
Peki ondan sonra ne olmuş?
Ha, ben biliyorum. Büyük anne Danji kazanmış.
Bu çok açık. Bizim bilmek istediğimiz süreç peki ne olmuş? Onu çok merak ediyoruz.
Bütün aşçılar kendilerinin en iyi yaptığı, en iyi yemekleri sunmuşlar. Ama hiçbir yemek valiyi memnun edememiş. Sonunda orada sadece bir tane kavanoz kalmış.
O zaman o kavanozun içinde büyükanne Danji'nin yaptığı yemek varmış.
Evet. Vali çok etkilenmiş. Tam olarak istediği oymuş. Vali büyükanneye özel aşçısı olmasını teklif etmiş ve ona ne isterse vereceğini söylemiş. Ama büyükanne ona sözünü hatırlatmış.
Valinin söz verdiği gibi isteğini yerine getirmesini söylemiş.
Hangi istek?
Lady Han, çok meraklandım. Lütfen söyleyin.
Valinin kendi evinin önüne insanların alması için içi taze pirinçle dolu çok büyük bir kavanoz koymasını ve içinin asla boş bırakılmamasını istemiş.
Aa, bu muymuş? Yani isteği bu muymuş? Çok saçma.
Peki vali isteğini yerine getirmiş mi?
Vali ilk başta karar verememiş tabii. Çünkü büyükanne Danji ona özel aşçısı olarak çalışmayacağını söylemiş. Ama sonunda vali kararını vermiş. Büyükannenin yaptığı lezzetli yemeklerden sadece birinin tadına bakmış olmasına rağmen o lezzetli yemeğin hatırına sözünü tutacağını söylemiş. Böylece vali sözünü tutmuş ve şehirde yaşayanlar bir daha açlık yüzü görmemişler. Ama o günden sonra şehirde kimse bir daha büyükanne Danji'yi görmemiş. Jeju adasında bir yerlerde yaşadığına dair bir söylenti var. Söylenen şu, çok fazla kişi onu ziyaret etmiş. Ama kimse onun gizli tariflerinin sırrını öğrenememiş.
Vay canına. Nasıl bir büyük anneymiş. İnsanları yaptığı yemekle etkilemiş. Ne pişirmiş?
Şimdi bitirme sınavının amacı da bu işte. Ne olduğunu bulmak.
Onu en kısa zamanda görmek istiyorum. Tarifleri öğreneceğim. Çok merak ediyorum efendim.
Hı?
Hey, hey, ne, ne oluyor? Böyle? Aa, e, ne oluyor orada?
İşte şurada.
O da kim?
Kontrol edeceğim.
O da kim?
Burada neler oluyor söyler misiniz?
Orada biri var. Az önce gördüm.
Ne? Ne dedin?
Aa, aa, yine beni kaçırmaya mı geldiler?
Hı?
달님을 닮아 어둠에도 수줍은 빛을 띠고 있는 달빛 노을에 모든 시를 씻겨내리며 가지리요 가지리요 하늘 빛 날개 아니 돼요 아니 돼요 뜻은 꺾이지 마오.